Ee, nasıl Binance'te e, kaldıraçlı işlem yapılır onu yapacağız. Öncelikle transfer diyoruz. U S D Futures'a gönderiyoruz. Ben U S D T göndereceğim. U S D T. Aa, Binance B U S D satmıştım. B U S D göndereyim. Evet, gönderdik. Sonra Futures'a tıklıyoruz. Bak, Futures'ta açacağım buradan. Ee, neyi açayım? B N B'yi mi açayım? B T C'yi açayım. B T C U S D T. Bak, elli x'e kadar var. Ama elli x biraz riskli olur. Ee, yirmi beş yirmi beş açayım ya. Yani gösterme amaçlı ya da yirmi açayım. Şey olmasın. yirmi de çok riskli de. Confirm diyelim. Isolated dediğimiz zaman e, burada marketten alsın ya. Marketten. Ha, pardon. E, B T C Binance U S D'ye bakacağız. B U S D. Çünkü bizde B U S D var ya. Ondan. yirmi x. Şunu da şöyle. yirmi x yapalım. Confirm. yüzde yetmiş beşi de alalım bir. Hatta hepsiyle alalım ya. Şöyle de bir grafiğe bakalım önce. beş dakikalık. Evet. Tamam. Şöyle marketten açtık. Pozisyonumuz burada. yirmi x. Bak nerede yazıyor yirmi x? Bak şurada yazıyor Isolated yirmi x. Şu logonun hemen sağ tarafında. Evet. Şu an biraz daha yirmi x ne demek? Bu beş, yüzde beş düştüğünde likide olacağız demek. Yani yatırım tavsiyesi falan değildir. E, bugün de bayağı zaten likide olan oldu. Geçmiş olsun herkese. E, ben kendi risk analizimi yaptığım için de göstermek amaçlı. Binance'de hiç göstermemiştim. O yüzden açtım. Herkese bol kazançlar.